Merhaba çocuklar. Bugün sizlere vermiş olduğumuz Arı Matematik kitabından sayfa 187'deki problemleri birlikte yanıtlıyoruz. Birinci soruyla başlıyorum. Sorumuzu okuyalım. Yeliz Hanım 3 hafta izin kullanmıştır. Buna göre Yeliz Hanım kaç gün izin kullanmıştır? Çocuklar, bir hafta 7 gündü. Eğer 3 hafta izin kullandıysa 7 çarpı 3 yapıyoruz. Üçer üçer saymayı biz öğrenmiştik. 3, 6, 9, 12, 15, 18, 21. Cevabımız 21 gün izin kullanmıştır olacaktır. Diğer soruya geçiyorum. Arda 2 hafta 2 gün kursa gitmiştir. Buna göre Arda kaç gün kursa gitmiştir? Evet, bir hafta 7 gündü. 2 hafta o halde 2 çarpı 7'den 14 oluyor. Devam ediyorum. 2 gün daha gittiğini düşündüğüm zaman 14'ün üzerine 2 eklemem gerekiyor. 14'ün üzerine 2 eklersem cevabım 16 olur diyorum. Ve diğer soruya geçiyorum. Ayda 5 gün kursa giden Alper 6 ayda kaç gün kursa gider? Evet, bir ayda 5 gün gidiyorsa 6 ayda da 6 çarpı 5'ten 30 gün gider diyoruz. Devam ediyorum. Bir günün 6 saatini uyuyan bir kişi kaç saat uyanık kalır? Evet çocuklar, bir gün 24 saatte, 24 saatin 6 saatini uyuyorsa eğer geri kalan saatlerde de ayaktaysa 24'ten 6'yı çıkartıyorum. 4'ten 6 çıkmaz. Burası artık 14 oldu. 14'ten 6'yı çıkartıyorum. 8. Artık orası 2 değil 1 oldu. 1 direkt aşağı iniyor. Cevap 18. Diğer sorumuza geçiyorum. Bir gün 11 saat süren bir tren yolculuğu toplam kaç saat sürmüştür? Evet, bir gün 24 saatte. 24 saatin üzerine bir de 11 saat gittiğini söylüyor. O yüzden 24 ile 11'i toplayıp toplam yolculuk süresini bulabilirim. 4 ile 1'i topluyorum 5, 2 ile 1'i topluyorum 3. Toplam 35 saat yolculuk etmiştir diyoruz. 6. ve son sorumuza geçiyoruz. Aylin günde 3 saat kursa giderse bir haftada kaç saat kursa gider diyor. Evet, bir hafta 7 gündü. Günde de 3 saat gittiğine göre 3 çarpı 7'den 21'i bulabiliriz. Evet çocuklar, bugünkü ödevimiz bu kadardı. Umarım hepsini doğru yapmışsınızdır. Hepinize iyi akşamlar.